Evren, insanlık tarihinin başlangıcından beri merakımızı gıdıkladı. Gece gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz o sayısız ışık noktası aslında sonsuz bir bilinmezliğin kapılarını aralıyordu. Yıldızlar, galaksiler ve nebulalar. Her biri evrenin sessiz senfonisinin birer notası gibiydi. Ancak bu notaların dilini çözmek ve evrenin sırlarını anlamak için çok daha fazlasına ihtiyacımız vardı. İşte bu noktada insanlığın en büyük bilimsel projelerinden biri doğdu. Hubble Uzay Teleskobu. yirminci yüzyılın ortalarına gelindiğinde yeryüzündeki teleskopların limitlerine ulaşmıştık. Atmosfer yıldızlardan gelen ışığı bulanıklaştırıyor, bazı dalga boylarını ise tamamen engelliyordu. Astronomlar daha net, daha derin gözlemler yapabilmek için atmosferin ötesine geçmenin hayalini kuruyordu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Lyman Spitzer Junior gibi bilim insanlarının ortaya attığı fikirler uzaya yerleştirilecek bir teleskop konseptini yavaş yavaş şekillendirmeye başladı. Ancak bu sadece bir hayalden ibaret değildi. Teknolojinin gelişmesi, roketlerin uzaya gönderilmesi bu hayalin gerçeğe dönüşebileceğinin sinyallerini veriyordu. bin dokuz yüz yetmişlerde NASA büyük bir uzay teleskobu projesini resmen başlattı. Proje, ünlü astronom Edwin Hubble'ın adını taşıyacaktı. Hubble, bin dokuz yüz yirmilerde evrenin sadece Samanyolu galaksisinden ibaret olmadığını, çok sayıda galaksiyi içerdiğini ve evrenin genişlediğini keşfetmişti. Onun adının bu projeye verilmesi, projenin ne kadar büyük bir bilimsel potansiyele sahip olduğunu gösteriyordu. Hubble Uzay Teleskobu, o güne kadar uzaya gönderilmiş en karmaşık ve hassas bilimsel araç olacaktı. Aynası iki nokta dört metre çapında yaklaşık bir otobüs büyüklüğündeydi. İçerisinde kameralar, spektrograflar ve diğer bilimsel cihazlar bulunuyordu. Teleskobun amacı, evrenin en uzak köşelerini, galaksilerin oluşumunu, yıldızların doğum ve ölüm süreçlerini, evrenin genişlemesini ve daha pek çok kozmik sırrı açığa çıkarmaktı. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz doksan Hubble Uzay Teleskobu, Discovery uzay mekiği ile uzaya fırlatıldı. Bilim dünyası ve insanlık bu tarihi anı izliyordu. Hubble yörüngesine yerleştiğinde ilk görüntüler gelmeye başladı. Ancak bir sorun vardı. Görüntüler net değildi. Yapılan incelemeler sonucunda teleskobun ana aynasında bir kusur olduğu anlaşıldı. Ayna kenarlarından sadece bir insan saçının ellide biri kadar yanlış yontulmuştu. İşte bu mikroskobik hata tüm teleskobun performansını olumsuz etkiliyordu. Bu haber bilim dünyasında büyük bir hayal kırıklığı yarattı.
Milyarlarca dolarlık yatırım kusurlu bir teleskopla sonuçlanmıştı. Ancak insanlık pes etmedi. NASA mühendisleri ve bilim insanları sorunu çözmek için yoğun bir çalışma başlattılar ve yeni bir cihaz geliştirdiler. CoStar adı verilen bu cihaz, Hubble'ın kusurlu aynasını düzeltecek optik lenslere sahipti. Aralık bin dokuz yüz doksan üçe gelindiğinde Endeavour uzay mekiği ile bir kurtarma görevi düzenlendi. Uzay mekiği Hubble'a ulaştı. Astronotlar CoStar cihazını teleskoba başarıyla taktılar. Hubble yeniden doğmuştu. İlk düzeltilmiş görüntüler geldiğinde hayranlık verici bir netlik ortaya çıktı. Artık Hubble görevini yerine getirmek için hazırdı. Hubble'ın en ikonik ve çığır açıcı projelerinden biri Hubble Ultra Derin Alan Projesi oldu. Bu proje evrenin en uzak köşelerini gözlemlemek amacıyla gerçekleştirildi. Astronomlar gökyüzünde nispeten yıldız ve parlak nesnelerin az olduğu bir bölge seçtiler. Bu bölgeye tam on bir gün boyunca aralıksız olarak odaklandılar. Uzun pozlama süreleri kullanılarak son derece soluk ışık kaynaklarının bile yakalanması hedeflendi. Elde edilen görüntüler bilim dünyasını şoke etmişti. H U D F görüntüsü adeta zamanda geriye bir yolculuk gibiydi. Görüntüde binlerce galaksi görüldü. Bu galaksilerin bazıları evrenin doğumundan kısa bir süre sonra, yani on üç milyar yıl önce oluşmuştu. Galaksilerin çeşitliliği, renkleri, şekilleri inanılmazdı. Spiral galaksiler, eliptik galaksiler, düzensiz galaksiler. Her biri farklı yaşlarda ve farklı evrim aşamalarındaydı. Hubble, evrenin erken dönemleri hakkında yepyeni bilgiler sunuyordu. Galaksilerin nasıl oluştuğu, nasıl evrimleştiği, ilk yıldızların nasıl parladığı gibi temel sorulara cevaplar aramaya başladık. Görüntü sadece bilim insanlarını değil, tüm dünyayı büyüledi. Evrenin derinliklerindeki bu muazzam güzellik, insanlığın uzayı anlama çabasını daha da perçinledi. Edwin Hubble'ın adını taşıyan bu teleskop, onun en önemli keşiflerinden birini daha da sağlamlaştırdı. Bu, evrenin genişlemesiydi. Hubble Uzay Teleskobu, galaksilerin uzaklıklarını ve hızlarını daha hassas bir şekilde ölçme imkanı sundu. Özellikle Cepheid değişken yıldızları gözlemleyerek galaksilerin mesafelerini daha kesin olarak belirleyebildik. Veriler, evrenin genişleme hızını yani Hubble sabitini daha doğru bir şekilde hesaplamamızı sağladı. Bu sabit evrenin yaşını ve evrenin evrimini anlamak için kritik bir parametre.
Hubble ölçümleri evrenin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yaşında olduğunu gösterdi. Bu yaş büyük patlama teorisi ile uyumluydu ve teoriyi daha da güçlendirdi. Ancak Hubble'ın katkıları sadece Hubble sabiti ile sınırlı kalmadı. Teleskop uzak süpernovaları gözlemleyerek evrenin sadece genişlemediğini, aynı zamanda hızlandığını da ortaya çıkardı. Evrenin genişlemesinin hızlanması, karanlık enerji adı verilen gizemli bir gücün varlığını işaret ediyordu. Karanlık enerji, evrenin toplam enerji yoğunluğunun yaklaşık yüzde yetmişini oluşturuyor. Ancak ne olduğu hala tam olarak anlaşılmış değil. Hubble, aynı zamanda evrenin genişlemesi ve karanlık enerji konusunda da önemli veriler sunuyor. Nebulaların, yani yıldızlar arası gaz ve toz bulutlarının muhteşem görüntülerini yakaladı. Yaratılış sütunları gibi ikonik görüntüler nebulaların sadece estetik açıdan güzel olmadığını, aynı zamanda yıldız oluşum bölgeleri olduğunu da gösterdi. Galaksilerin nasıl oluştuğu, nasıl evrimleştiği, nasıl etkileştiği gibi konularda önemli veriler sağladı. Galaksi çarpışmaları, galaksi birleşmeleri gibi olayların evrende ne kadar yaygın olduğunu gösterdi. Hubble, galaksilerin merkezlerinde devasa kara deliklerin varlığını ortaya çıkardı. Kara delikler doğrudan gözlemlenemese de çevrelerindeki maddeyi nasıl etkiledikleri incelenerek varlıkları kanıtlandı ve kara deliklerin galaksi evriminde önemli bir rol olduğunu gösterdi. Öte gezegenler hakkında da önemli bilgiler sundu. Bazı öte gezegenlerin atmosferlerini inceleyerek kimyasal birleşimleri hakkında fikirler edinmemizi sağladı. Öte gezegenlerin çeşitliliğini, atmosfer özelliklerini, hatta bazı durumlarda su buharı varlığını bile tespit etti. Ayrıca Güneş sistemi içindeki gezegenleri, uyduları ve asteroidleri de gözlemledi. Jüpiter'deki devasa fırtınaları, Satürn halkalarındaki dinamikleri ve Mars'taki mevsimsel değişimleri de detaylı bir şekilde görüntüledi. Hubble, görev süresinin sonuna yaklaşsa da mirası yaşamaya devam ediyor. Onun açtığı bu yolda daha güçlü, daha yetenekli uzay teleskopları geliştiriyoruz. James Webb Uzay Teleskobu, Hubble'ın halefi olarak kabul ediliyor. Daha büyük aynası ve gelişmiş teknolojisiyle evrenin daha da derinliklerine ve erken dönemlerine bakabilecek. Hubble ve James Webb gibi uzay teleskopları insanlığın evreni anlama çabasında çok önemli araçlar. Evrenin sırlarını çözmek, evrende yalnız olup olmadığımızı anlamak, insanlığın geleceği için kritik sorulara cevaplar aramak. İşte uzay teleskopları bize bu sorulara yanıtlar bulmak için rehberlik ediyor.
Hubble Uzay Teleskobu otuz yılı aşkın süredir uzayın derinliklerinden gelen görüntüleriyle astronomiyi değiştirdi. Evrenin genişlemesinin kanıtını sundu. Muhteşem keşiflere imza attı ve insanlığa ilham kaynağı oldu. Onun mirası gelecek nesil bilim insanlarına ve uzay meraklılarına yol göstermeye devam edecek.